Şimdi biz e, tabii manşetlere geçmeden önce bir haber daha vermek istiyorum. Madem araçlardan gidiyoruz, e, ikinci el otopazarına baktık, taksilere baktık ama bir de keyifli bir araç var. Kim ne derse desin, karavanlar efendim. Görünce böyle her daim ah diyorum ya, benim de bir karavanım olsa. E, istediğiniz yeri geziyorsunuz, park ediyorsunuz, biraz orada takılıyorsunuz, devam ediyorsunuz. Güzel. Ve pandemide aslında daha çok böyle e, karavan trendi yukarıya doğru çıkmıştı biliyorsunuz. Son yaşanan bu İstanbul depreminden sonra da aslında karavanlar rağbet görmeye başladı ve seksen bir ilde düzenlenen karavan festivallerine İstanbul'da da yine bir yenisi eklendi. Ataşehir'e gidiyoruz.
Çekme karavanlar, motokaravanlar, offroad karavanlar, dört çarpı dört araçlara kadar birçok hobi etkinliğimiz var burada.
İstanbul Ataşehir'deyiz. Türkiye'nin en kapsamlı festivallerinden birisi gerçekleşiyor burada. Toplamda yirmi dokuz firma var ve yetmiş adet de karavan bulunuyor.
Hiçbir dışa bağımlılığı olmadan kendi elektriği suyu olan bir aracın arkasına çeki demiri takarak istediği yere gidebilir müşteri bununla.
Mustafa Bey ve Serpil Hanım yaklaşık on iki aydır işte bu karavanda, namı değer Pars'ta yaşıyorlar. Karavan hayatıyla simgeleşmiş durumdalar. Peki karavan hayatı bizlere neler vaat ediyor, neler sunuyor? Şimdi kendilerinden öğreneceğiz.
Evdeki konfor, arabadaki konfor ya da otellerdeki konforu bunlarda bulamayacaksınız. Ama keyfine baktığınız zaman hepsinden daha çok keyif alacaksınız. Çünkü doğayla iç içesiniz, tabiatla iç içesiniz.
İmkanları dahilinde almaya çalışsınlar, bütçelerini zorlasınlar, hayallerini ertelemesinler.
Kışsa kış, soğuksa soğuk, yazsa yaz, yazın sıcağını. Bunu karavanlarınızla deneyimlediğiniz zaman çok daha keyif alarak daha mutlu oluyorsunuz.
İçerisinde yok yok her şey var diyebileceğimiz karavanlardan bir tanesinin içerisindeyiz. Bu bir çekme karavan, fiyatı da toplamda yedi yüz yetmiş bin lira.
Merak ettik, yakında da ilgimiz de var. Görelim bakalım.
Var mı sizde karavan?
Karavanım var. Daha önce motokaravanım da vardı. Şimdi çekme karavanım var. Çok keyifli. Sıkıldığınız yerde hemen anında yeri değiştirebiliyorsunuz. Ekonomik.
Son depremle birlikte karavan talebi artık bir tatil seçeneği olmaktan çıktı. Bunun dışında şehrin de, şehir yaşamının da bir parçası olmaya başladı.
Sadece yaşam değil, ofis olarak özellikle uzaktan çalışan, hibrit çalışan insanlar da, remote çalışan insanlar da yine karavanlarda çalışmayı veya yaşamayı tercih edebiliyor.
Festivalde en enteresan karavanların birinin içerisindeyiz. Şöyle Onur'dan rica edeceğim. Bakıldığı zaman aslında bir dolap gibi eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan gibi gözüküyor. Ancak kapıyı açtığınızda her şey değişiyor ve içeride bizi bir tuvalet karşılıyor. E bu karavanın banyosu yok mu dediğiniz noktadaysa işte bunu buradan çekiyorsunuz ve Banyo alanı da açılmış oluyor.
Teknoloji en üst seviyede kullandığımız, hani akıllı ev modülü dediğimiz bir sistem var içerisinde.
Fiyatı nedir peki?
beş buçuk milyon civarında, beş iki yüz, beş üç yüz civarında aracı toparlayabiliyoruz.
Bugün sabah saat onda başladık. on bir Mayıs saat on dokuzda da sona erecek.